Selamlar herkese dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videosuyla daha karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey güzel gidiyordur. Ee, başta sağlığınız ve sıhhatiniz tabii ki en önemlisi. Ee, umarım sağlığınız yerindedir. Ee, bugün günlerden dokuz Kasım Perşembe. Ee, Ankara'da olacağız. Başkent Ankara'da toplamda on koşu var. Herkese açık bir şekilde Ankara tahminlerini bugün yayınlayacağız. Ee, bizleri e, Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Videomuzun başında bunu söylemek istiyorum. Çünkü bazen hava yağışlı oluyor, pist değişiyor. Ee, bu gibi durumlarda bizim kuponlarımız gerçekten e, tabiri caizse devriliyor. O yüzden e, bizleri Instagram ve Twitter adreslerimizden takip ederseniz eğer, hava ve pist değişirse veyahut da son dakika kulağımıza bir şeyler gelirse Twitter ve Instagram'dan paylaşıyorum. Bizleri aynı YouTube'da olduğu gibi Twitter ve Instagram'dan da, yani Twitter diyorum ama yeni adıyla X oldu ama herkesin aklında Twitter olarak kaldı tabii ki. Ee, Emir Analiz yazarak bizleri bulabilirsiniz. Oradaki adımızı direkt düz bir şekilde Emir Analiz. Başka bir şey yaz-, yazmanıza gerek yok. Bizi oradan takip edebilirsiniz. Diğer uygulamalardan da takip edebilirsiniz. Instagram Emir Analiz, Twitter yani yeni adıyla X, Emir Analiz yazarak bizleri takip ederseniz mutlu oluruz değerli dostlar. Ee, bizleri diğer platformlarında takip etmeyi unutmazsanız mutlu oluruz. Şimdi videomuzun başındayken videomu beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayalım. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum yorumlardan. Ee, teşekkürler yazabilirsiniz, bol şanslar yazabilirsiniz. Artık ne istiyorsanız. Ee, veyahut da bizim önerdiğimiz at, e, bizim öneremediğimiz atlar vardır. Onları yazabilirsiniz. Hani bu atlara dikkat edin diye. Ki diğer insanlar da görebiliyor yorumlarınızı. En azından bir faydamız dokunmuş olur hep birlikte hepimize. Şimdi Ankara tahminleri e, geçeceğiz. Sizler de videomuzu beğendiyseniz ve abone olduysanız ve bizi diğer uygulamalardan takip ettiyseniz bir konuya açıklık getirmek istiyorum değerli dostlar. Şimdi benim bazı videolarımı görüyorsunuz, izliyorsunuz. Ee, biraz iddialı konuşuyorum. Evet. Kimine göre ben e, yanlış konuşuyorum. Kimine göre e, diyor ki helal olsun, doğru konuşuyorsun. Şimdi şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Ben kötü niyetli bir insan olsam, ben sizin dediğiniz gibi e, yalancı veyahut da başka bir kelimeleri kullanmak istemiyorum burada. Dediğiniz gibi yani aşağı yorumlar geliyor mesela işte sen şusun sen busun falan diye. Şimdi ben buraya çıkıp kendim iddialı konuşuyorsam bu benim bileceğim iş arkadaş. Sizin bileceğiniz iş değil. Buna bir kere bir açıklık getirmek istiyorum. Üye olursunuz olmazsınız. Orası sizin bileceğiniz iş. Ben sadece buraya çıkarım iddialı konuşurum. Bu kadar basit.
Ha, bana o kelimeyi etmeniz için ben o gün için sözümü yerine getirmemem gerekiyor. Varsa bir tane baba yiğit çıksın desin ki ben üye oldum fakat kazanamadım. Yok. Hiçbir yerde göremezsiniz. Bu kadar net. Bu konu üzerinde fazla konuşmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hemen videoma geçmek istiyorum. Daha doğrusu tahminlerime geçmek istiyorum. Fakat öncesinde şunu da söylemek istiyorum. Aynı Twitter ve Instagram ee, söylediğimiz gibi. Bizim bir WhatsApp grubumuz var. Akşam biliyorsunuz İzmir tahminleri var. İzmir tahminlerimizi almak isteyenler bizlere WhatsApp'tan ulaşabilirler. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Bizlere WhatsApp'tan İzmir tahminleri için mesaj atabilirsiniz değerli dostlar. Ankara tahminlerini birazdan şimdi yayınlayacağız herkes açık bir şekilde. Fakat akşamki İzmir tahminlerini de almak isteyenler bizlere WhatsApp'tan ulaşabilir. Emir Analiz V I P WhatsApp grubumuza katılmak için mesaj yollayabilirsiniz. Üye olmak istiyorum mesajınızı bizlere yollayabilirsiniz. yedi yirmi dört WhatsApp'tan mesajınızı yollayabilirsiniz. yedi yirmi dört WhatsApp'ta arkadaşlarımız aktif. Sizlere hemen dönüş yapacaktır. Ee, WhatsApp'tan da İzmir tahminleri ve diğer günkü tahminler için e, üye olabilirsiniz. E, bilgileri, detaylı bilgileri sizlere WhatsApp'tan vereceklerdir. Yani ücret e, veyahut da e, süresini sizlere WhatsApp'tan bilgi verirler. Ama e, eğer İzmir tahminleri ve yarınki tahminleri de almak isteyenler e, ve hani hava pist değişiyor ya bazen. Hani anında haberdar olmak isteyenler WhatsApp grubumuza, Emir Analiz WhatsApp V I P grubuna katılmak isteyenler beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz numaralı telefona WhatsApp üzerinden mesajını yollayabilir. Üye olmak istiyorum mesajınızı WhatsApp'tan sadece yollayabilirsiniz. Yani verdiğim telefon numarasına sadece WhatsApp'tan mesaj yollayabiliyorsunuz. Akşamki tahminleri, İzmir tahminlerini almak istiyorsanız WhatsApp'ımıza e, bekliyoruz hepinizi. Şimdi geçelim o zaman Ankara tahminlerimize. Herkes açık bir şekilde Ankara tahmini verelim. Bundan sonra böyle yapacağım arkadaşlar. Yani artık e, kimseye yaranılmıyor. Hani e, buraya çıkıyoruz, video çekiyoruz iddialı bir şekilde. E, kazandırıyoruz da. Ama kimse e, bize demek ki hani hak ettiğimiz yere koymuyor. E, yine de bize hak etmediğimiz kelimeleri kullanıyorlar. Demek ki insanlara fazla iyi olmayacaksın. E, bunu da buradan söyleyeyim. Bundan sonra böyle yapacağım. Yani gündüzki yarışları açık bir şekilde yayınlayacağım. Akşamki yarışları da WhatsApp grubuma davet edeceğim. Bu kadar basit. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. WhatsApp grubumuz ücretli değerli dostlar. Bilgileri mesaj atarsanız sizlere verirler. Ne kadar, kaç ay, kaç gün bunları WhatsApp'tan sizlere bilgi verir arkadaşlarım. E, mesajınızı yollayabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, ücretli. Ama öyle çok büyük bir ücreti yok tabii ki. Diğer e, kilerden düşük yani, öyle söyleyeyim sizlere. Akşamki İzmir tahminleri için sizleri de hepini, hepinizi WhatsApp'a bekliyorum. İzmir tahminimiz de çok sağlam.
Şimdi Maiden e, saat birde başlıyor Ankara'da birinci altılı. İki yaşlı İngilizler bin altı yüzde çim pistte koşacak. Burada yedi numaralı Miss Westers isimli safkan Akın Sözen'le benim e, bankom. Güne banko ile başlıyoruz. Miss Westers e, Akın Sözen'le bugün için çok kolay bir şekilde Maiden'a veda edecektir. Zaten iki yarışında da üst üste Akın Sözen'le start aldı. En son yarışını çok beğendim. Yakın bir ikinciliği var. Bugün için bu tempoda, e, bu grupta çok rahat Maiden'a veda edecektir. E, yedi numaralı Miss Westers'i hiç e, kurcalamadan tek atabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Geçtik ikinci koşuya Ankara'da başkentte. Handikap on beş dişleri izleyeceğiz. dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı bir Matra Aziz Akdemir'le. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Cuda İsmail Yıldırım'la. Son dönemin e, başarılı aprantilerinden. E, Cuda da uzunu seviyor. Kazanabilir. dört numaralı Sahracan Akın Sözen'le yine e, iyi uyumlu jokeyi ve e, jokeyini de bulmuş Sahracan. Koşuyu kazanabilir. Son olarak da altı numaralı Malya Güzeli Mehmet Keskin'le yine uzunu seven safkan. bir iki dört altı şeklinde geçtik. Toplam dört safkanla başkentte birinci altının üçüncü ayağına kısa vade altı yarışa e, iki bin iki yüz metre mesafe çim pist. Burada iki tane uzunu seven safkan var ve e, birine Vedat Abiş binmiş, birine de Halis Karataş binmiş. E, Halis Karataş uzunu seven bir jokey. Vedat Abiş de Çakmak Şah'la bugün için iyi koşacaktır. bir numaralı Çakmak Şah ve üç numaralı Kılınç Bey. Bu iki safkanın dışına çıkmasını ben e, düşünmüyorum, düşünemiyorum daha doğrusu. bir üç veyahut da üç bir. Artık bakalım hangi sıralamayla bitecek yarış. Ben bu iki safkanın e, sıralı ikili yapmasını bekliyorum. Bakalım Çakmak Şah mı yoksa Kılınç Bey mi kazanacak? Geçtik Ankara'da birinci altının dördüncü ayağına Maiden yarış. Sizlere burada toplam altı safkan önereceğim. Fakat alternatif banko adayım bir numaralı Fast Violent. Halis Karataş'la koşuyu kazanmaya çok yakın. Alternatif banko adayım, tek atabilirsiniz. Rakipleri üç numaralı Full Mount, dört numaralı Matt Cap, e, Matt Cup daha doğrusu, beş numaralı The Aurel, altı numaralı Touch of Real, yedi numaralı Java Bean. Bunlar da rakipleri. bir numaralı Fast Valiant alternatif banko ön planda, daha sonra üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde toplam altı safkan yazarak geçtik. Başkent Ankara'da birinci altının beşinci ayağına, aynı zamanda ikinci altılı ganyanında e, ilk ayağındayız değerli dostlar. Sizlere burada toplam e, beş safkan önereceğim. Handikap bir yarış. bir numaralı Golden Storm İsmail Yıldırım'la, dört numaralı Tom Hagen Ayhan Kurşun'la, son yarışını ölçü almıyorum kesinlikle. Bir önceki yarışında yaptığı e, birinciliği ve ikinciliği gayet başarılıydı. Bugün için özlediği pistte, e, özlediği birinciliğe, e, sevdiği pistte kavuşabilir Ayhan Kurşun'la Tom Hagen. beş numaralı Sirius Black Gökhan Kocakaya ile son e, dört yarışı harika. Artık özlediği birinciliğe kavuşacaktır. altı numaralı Falcon of Muhtaflar Ahmet Çelik'le iyi bir yarış çıkaracaktır. yedi numaralı Sharp Glass Hışman Çizik'le Sert Jockey ile e, bugün için özlediği birinciliğe kavuşacaktır. bir, dört, beş, altı, yedi.
Kavuşacaktır derken e, kavuşabilir arkadaşlar. E, onu da burada bir söyleyeyim. Hani kavuşacaktır dediğim zaman diğer safkanlara bu sefer de hani e, daha az şans vermiş gibi gözüküyor. E, Sharp Class'ın da iyi koşmasını bekliyorum yani. bir, dört, beş, altı, yedi. Bu beş safkan iyi koşacaktır. Geçtik Ankara'da birinci altının son ayağına, ikinci altının ikinci ayağındayız. Kısa vade altı yarış. Sizlere burada üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim aynı zamanda tuttuğum bir isim. Didi Rumaja bir numaralı safkan Ahmet Çelik'le iyi bir yarış çıkaracaktır. Rakip olarak üç numaralı Minik Anne Vedat Abiş'le iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Daha sonra da rakip olarak bu iki safkana beş numaralı İdil Yıldız Mehmet Keskin'le e, hata kollayacaktır diyorum ben. bir, üç ön planda, daha sonra beş. üç safkanla Ankara'da birinci altılı ganyanın kapanışını yaptık. Bol şanslar. Geçiyoruz e, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. Kısa vade yedi yarışa. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. bir numaralı Expectancy, iki numaralı Black Line, üç numaralı Hartmut, dört numaralı Vector. Yani Vector biraz yoruldu. Gitti geldi bayağı iller iller gezdi. E, Hartmut artık özel birinciliğe kavuşabilir. Black Line son yarışında harika bir ikinciliğe imza attı. Expectancy zaten son yarışında harika kazandı. Bakalım bugün için bu dört safkandan hangisi gelecek? Ben bu dört safkanın dışına çıkmasını e, düşünemiyorum. bir, iki, üç, dört şeklinde toplam dört safkan yazarak geçtik Ankara'da ikinci altılının dördüncü ayağına şartlı beş yarışa. Sizlere burada günün en sağlam ikinci banko adayını, kalesini, e, Ankara kalesini önermek istiyorum. altı numaralı Shake and Booze. Safkan'ın son yarışını ölçü almıyorum çünkü e, kısa vade bir yarış koşmuştu. Bugün için şartlı yarışa gelmiş. E, Shake and Booze Halis Karataş'la start alıyor. E, ve bu mesafede ben çok kolay bir yarış yapmasını bekliyorum. Sondan bir önceki yarışında rakiplerine şans bile vermişti bu mesafede Ankara'da. bin altı yüze Safkan başa koşuyor. Bugün için de hiçbir ciddi rakibi yok bana göre. Shake and Booze şimdi gider A G F'de yüzde otuz falan çıkar. Deliririm yani. Ee, ama Shake and Booze benim için bugün gönlümdeki A G F'de yüzde seksen. O yüzden sizler de bu safkanı gönül rahatlığıyla tek atabilirsiniz değerli dostlar. altı numaralı Shake and Booze tuta tuta çok kolay bir şekilde kazanacaktır diyorum ve bank olarak öneriyorum. Tabela yanındayız. Ankara'da ikinci altılı ganyanın beşinci ayağı. Handikap on beş yarış. Sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Bahar Bahir. Gökhan Kocakaya ile artık Özeri birinciliğe kavuşacaktır. iki numaralı Taşucu Vedat Abiş'le son startında iyi bir yarış çıkardı. Bugün için bakalım seriye devam edecek mi? üç numaralı Saad'ın Kasırgası tatlı bir sürpriz gelebilir Mehmet Sağ Çelik'ten. Daha sonra son olarak da dört numaralı Lejyoner Hışman Çizik'le sert jokey ile bugün için Özeri birinciliğe kavuşabilir. Son yarışında yaptığı ikinciliği gayet başarılıydı. Lejyoner'de mutlaka yazın. bir, iki, üç, dört şeklinde toplam dört safkan yazarak geçtik Ankara'da satış bir koşusuna onuncu ve son koşu. Ee, burada sizlere toplam üç safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim Mehmet Salih Çelik'le start alacak olan ve son yarışındaki kum pisti yarışında dördüncülük yapan iki numaralı Big Moon isimli safkanı önereceğim ilk şans olarak. Ee, bu safkanın Son yarışını çok beğendim. Ankara'da, e, düzeltiyorum Adana'da e, çok güzel bir dördüncülüğe imza attı. O gün için Ganyan'ı yirmi iki liraya yakındı yani. Ve güzel koştu Safkan. Bugün için ben iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. E, güzel de bir yarış yapacaktır. Daha önce Safkan Ankara'da hiç gelmemiş. E, onu da e, fark ettim. Sizin de bunu fark etmenizi isterim. E, Doğu'da kalmış bir müddet. Sonra Adana'ya geçmiş. Bugün için Ankara'ya geliyor. Adana'dan Ankara'ya gelen safkanlar rakım e, yüzünden biraz daha nefes açık geliyor ve iyi koşuyorlar. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. O yüzden Big Moon'u mutlaka yazın. Daha sonra yedi numaralı Baba Hamdi Ayhan Kurşun'la e, sevdiği Kabakum'a çıkacak. Bursa'da daha önce e, çok yakın ara bir ikinciliği var Kabakum'da. Bugün için de Ankara'da izleyeceğiz Safkan'ı. Yarış hayatına Adana'da kum pistte başladı ve kazanarak başlamıştı. Safkan aslında e, Kabakum'u çok seviyor. Yani çim pistten daha iyi koşuyor. O yüzden Ayhan Kurşun'a Baba Hamdi'de mutlaka şans verilmeli. Son olarak sekiz numaralı Bolivar. Hışman Çizik'le izleyeceğiz. Zaten son yarışında da Hışman Çizik binmişti Safkan'a. E, hep dördüncü oluyor bu Safkan. Ankara'da daha önce e, satış kursunda dördüncülük yaptı. Sonrasında Bursa'ya gitti. Satış kursunda yine dördüncülük yaptı. Hatta e, yakın ara dördüncülüğü var. O gün için Baba Hamdi ikinci kalmıştı. Yani Baba Hamdi ve Bolivar aslında burada uzun süredir satılmaya çalışan safkanlar ilgilileri tarafından. E, bunlara da Big Moon e, ekleniyor. Yani ya Bolivar ya Baba Hamdi ya da Big Moon'dan bir tanesi burada kazanır diyorum ben. Bu üç safkanın dışına çıkmaz diyorum. Kapanışı da bu şekilde yapıyorum. iki, yedi, sekiz şeklinde e, Ankara'da kapanışı yaptık değerli dostlar. Herkese bol şanslar. Kuponlarıma çok güveniyorum. Umarım sizlere de karı olur. E, zarara uğratmayız. Hepinize bol şanslar. Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve güzel de bir yorum yapmayı unutmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi eksik etmeyin değerli dostlar. Sizler bizi beğendiğiniz sürece, abone olduğunuz sürece, yorum yaptığınız sürece ben burada olmaya devam edeceğim. Dediğim gibi artık bundan sonra böyle yapacağım. E, gündüzki yarışlara herkese açık bir şekilde vereceğim. Akşamki yarışlara WhatsApp grubuma davet edeceğim sizleri. Bugün de İzmir için WhatsApp grubuma sizleri davet ediyorum. E, WhatsApp'tan sadece mesaj yollayabiliyorsunuz telefon numarama. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz üye olmak istiyorum yazıp mesajınızı bizlere WhatsApp'tan yollarsanız e, ücret ve süresi hakkında sizlere bilgi verilecektir. E, ücretimiz e, öyle yani beş yüz altı yüz lira değil arkadaşlar. Hatta üç yüz lira bile değil. Onu da söyleyeyim buradan. WhatsApp'tan mesajınızı İzmir tahmininde almak istiyorsanız bizlere yollayabilirsiniz. beş yüz elli iki sekiz yüz yetmiş bir sıfır beş yetmiş sekiz. Üyelik ücreti ve üyelik süresi hakkında detaylı bilgiler sizlere WhatsApp'tan verilecektir. Hepinizi de İzmir tahmini için WhatsApp'ıma bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, bu videoyu diğer arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Yani aşağıda paylaş butonu var. Paylaşabilirsiniz bu diğer e, arkadaşlarınızla at yarışı oynayan veya ilgilenen varsa.
Beni de mutlu etmiş olursunuz böylelikle. Hepinize bol şanslar. Kendinize çok iyi bakın. E, kafamıza şapkadan başka bir şey takmıyoruz erkekler olarak. Zaten kadınlar tokadan başka bir şey takmıyor. E, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sağlık en önemlisi. Sağlığınız yerindeyse gerisi hiç önemli değil. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.